Sporian kanalından hepinize merhabalar. Günün gelişen spor haberleriyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Beşiktaş'ta en büyük gündem maddesi son oynanan Ankaragücü maçı sonrası çıkan olaylar. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte sahaya giren taraftarlar Beşiktaşlı oyunculara saldırmış, çıkan arbedede de Josef kırmızı kart görmüştü. Maç sonu basın toplantısında konuşan teknik patron Valeryen Ismael, sahaya yabancıların girmesinin ve Josef'in kırmızı kart görmesinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Beşiktaşlı yöneticilerin de harekete geçtiği ve Josef'in kırmızı kart için federasyona başvuruda bulunacakları aktarıldı. Süper Lig'e iyi bir başlangıç yapan ve 5. hafta geride kalırken mağlubiyet yaşamayan Beşiktaş, stoper takviyesine hazırlanıyor. Siyah beyazlılar, ismi daha önce Galatasaray ve Trabzon'la da anılan Denayer için girişimlerini hızlandırdı. Son olarak Olimpik Lyon'da oynayan ve şu anda boşta olan Denayer'in Beşiktaş'la anlaşması an meselesi. Yıllık ücreti 2 milyon 700 bin Euro'dan açan Denayer, görüşmelerin ardından 1 milyon Euro'luk indirimi kabul etti. Denayer'in yıllık 1 milyon 700 bin Euro'ya Beşiktaş'a imza atması bekleniyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kayserispor maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe taraftarına seslenen Koç şu ifadeleri kullandı. Buradan Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Uyanın artık. Basında ve kamuoyunda takımımıza karşı algı oluşturuluyor. Batshuayi transferi sonrası kinayeli yorumlar ve haberler yapıldı. Weghorst ilk bize önerildi ama hocamızın oyununa uygun değildi. Maxi Gomez konusunda da iş imzaya kalmıştı. Ancak orada da hocamızın son raporu sonrası bu transferden vazgeçtik. Rakiplerimizin transferini küçümsemek için söylemiyorum bunları. İkisi de çok kaliteli oyuncular. Spor yaşamlarında başarılar diliyorum ikisine de. Daha sonra ismimiz Ronaldo ile anıldı. Bu haberleri yapanlar hesap bilmiyorlar galiba. Elimizde 3 seçenek vardı. Bana göre en doğru tercihi yaptık. Şunu da belirtmek istiyorum. Biz bir oyuncuyu kafamıza koyduysak başka bir takım o oyuncuyu kolay kolay bizim elimizden kapamaz. Mevcut kadroda 3 yabancı fazlalığı bulunan Fenerbahçe'de gidecek oyuncular da netleşiyor. İlk isimler Novak ve Lemos. Jorge Jesus Novak'ı kadrosunda kesinlikle düşünmüyor. Karagümrük oyuncuyla ilgileniyor. Ancak Novak'ın aldığı yıllık ücret sıkıntı yarattı. Oyuncu ikna edilmeye çalışılıyor. Lemos konusunda da sıcak gelişmeler var. Geldiği günden bu yana eleştirilerin odağındaki isim olan 26 yaşındaki oyuncu sosyal medya hesaplarından Fenerbahçe ile ilgili olan tüm paylaşımları kaldırdı. Lemos'un bu hareketi bir başka takımla anlaştığı şeklinde yorumlandı. Transfer dönemi kapanmadan defans hattına takviye planı olan Fenerbahçe, yabancı kuralından sıyrılmak için farklı bir yol izliyor. Kurala göre 21 yaş altındaki oyuncular yabancı sınırına takılmıyor. Gündeminde 3 isim var. Saint-Étienne forması giyen Saidou Sow, Lyon'lu Sinali Diomande ve Montpellier'in Fransız stoperi Maxime Esteve.
Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Norveç basınında çıkan bir habere göre Aslanlar, Vålerenga'nın 21 yaşındaki sol kanat oyuncusu Osame Sahraoui'yi transfer etmek üzere. Haberde oyuncu ile Belçika Ligi takımlarının da ilgilendiği belirtilirken genç oyuncunun yeni durağının Belçika ya da Türkiye olacağı aktarıldı. Osame'nin menajeri de Türkiye ve Galatasaray iddialarını doğruladı. Kanat bölgesi için ismi geçen bir başka oyuncu olan Paulinho'dan ise sosyal medyadan bir açıklama geldi. 22 yaşındaki Leverkusen'in oyuncu sosyal medya hesabında "yok öyle bir şey" şeklinde bir paylaşım yaptı. Bunun Galatasaray iddialarına bir cevap olduğu konuşuluyor. Stopere de takviye yapmayı düşünen Sarı Kırmızılılar, Leicester City'de düşünülmeyen Çağlar Söyüncü transferini bitirmeyi hedefliyor. 40 milyon euro piyasa değeri olan milli oyuncu anlaşma sağlanırsa yeni sezonda kiralık olarak Galatasaray'da forma giyecek. Icardi'de mutlu sona ulaşan ve oyuncuyu salı günü İstanbul'a getirmesi beklenen Galatasaray başka bir dünya yıldızıyla daha anlaşmak üzere. İtalyan basınındaki bir habere göre Juventus'ta bu sezon fazla forma şansı bulamayan Bonucci Galatasaray'la anlaşabilir. 35 yaşındaki İtalyan savunmacı İtalyan futbolunun son dönemde yetiştirdiği en önemli defans oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Anlaşma sağlanırsa oyuncu birkaç gün içinde Türkiye'ye gelip sağlık kontrollerinden geçecek. Trabzonspor'da kadroda düşünülmeyen Fode Koita'nın takımdan ayrılması an meselesi. Koita daha önce Hatayspor ve Giresunspor'dan gelen teklifleri reddetmişti. Ancak Azerbaycan Ligi ekiplerinden Karabağ'ın yaptığı teklif sonrası oyuncunun menajeri Türkiye'ye geldi. Koita için pazarlıklar devam ediyor. Kanat takviyesi için transferi düşünülen Levi Garcia'da ise bonservis sıkıntısı var. Yunan takımı AEK, Trabzonspor'un yaptığı 7 milyon euroluk teklifi reddetti. Yunanistan Ligi'nde geçen sezon 8 gol ve 6 asist üreten 24 yaşındaki kanat oyuncusu gösterdiği performansla isminden söz ettirmişti. Oyuncu için AEK'nın 12 milyon bandında bir teklif beklediği aktarıldı. Bu haberle videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.